Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 11 Temmuz Cuma günü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Henüz yeni aldıkları araçla hayatlarının baharında geleceğe umutla bakan iki genç hemşire Turgut Özal Tıp Merkezi önünde gece yarısı alevler içinde can verdi.
Malatya sabahına acı haber düştü. Yaşadıkları feci kazada genç hemşireler Ozan Uçar ve Uğur Uğraş, Turgut Özal Tıp Merkezi önünde meydana gelen trafik kazasında yaşamlarını yitirdi. Malatya Elazığ Karayolu üzeri Turgut Özal Tıp Merkezi civarında sabah saat 4 sıralarında araç sürücüsü aracı yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç bir anda alev aldı. İhbar üzerine olay yerine Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, 112 Acil Sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin tüm müdahalesine rağmen araçta bulunan hemşireler Ozan Uçar ve Uğur Uğraş feci şekilde yanarak hayatlarını kaybettiler. Yanarak hurdaya dönen aracın yeni alındığı ve hayata veda eden genç sağlık çalışanlarının Turgut Özal Tıp Merkezi'nde görevli oldukları öğrenildi. Cenazeler otopsi için Malatya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Hayatını kaybeden iki sağlık çalışanının cenazeleri olay yerindeki incelemelerinin ardından otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.
Ozan, Ozan, Ozan beni Ozan gel, Ozan, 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 Ozan. Ozan, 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 Ozan. Ozan
Otopsi işlemleri sonrası yakınlarına teslim eden cenazelerin görev yaptıkları Turgut Özal Tıp Merkezi'nde düzenlenecek törenin ardından defnedileceği öğrenildi. Uğur Uğraş'ın Yeşilyurt ilçesi Konak Mahallesi'nde, Ozan Uçar'ın ise Doğanşehir ilçesindeki aile mezarlığında toprağa verileceği belirtildi. Kazayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Malatya'da iki ayrı kazadan biri ölümle sonuçlandı. Kontrolden çıkan bir otomobilin refüje çarpması sonucu 3 kişi yaralanırken Pütürge ilçesindeki traktör kazasında bir kişi hayatını kaybetti.
Pütürge ilçesinde meydana gelen traktör kazasında bir kişi yaşamını yitirdi. Kaza gece saatlerinde Pütürge ilçesine bağlı Alihan Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 55 yaşındaki Nusret Kayan traktörüyle seyir halindeyken henüz bilinmeyen bir sebeple direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan traktör devrilirken talihsiz sürücü olay yerinde hayatını kaybetti. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede Kaya'nın yaşamını yitirdiği tespit edildi. Nusret Kaya'nın cenazesi olay yerindeki ilk incelemelerinin ardından otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili ise inceleme başlatıldı. Diğer bir kaza ise Malatya Elazığ Karayolu Çoşnuk Kavşağı mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Elazığ istikametinden gelen OB idaresindeki 06 EZB 455 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak orta refüje çarptı. Çarpmanın etkisiyle demir bariyerler yerinden sökülürken araçta bulunan sürücüyle birlikte toplamda 3 kişi yaralandı. Kazanın ardından olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili ise polis ekipleri tarafından inceleme başlatıldı.
Bölgenin en prestijli hastanesi olan Turgut Özal Tıp Merkezi'ne ait görüntüler şaşırtıcı oldu. WhatsApp ihbar hattımıza gelen görüntüler iç karartıcı cinsten.
Sadece Malatya'nın değil, bölgenin donanımlı tıp merkezi olarak bilinen Turgut Özal Hastanesi'ne ait olduğu söylenen görüntülerde hijyen, temizlik olağanüstü kötü görünüyor. Elemanlara iş yaptırılmadığı, yetkili olanların da umursamaz tavırlar içinde olduğu söylenen hastanede lavabolar, tuvaletler, merdivenler, koridorlar içler acısı. Sigara izmaritleri merdiven başlarında, peçeteler lavabolarda, hijyen ve temizlik diplerde seyrediyor. Binlerle ifade edilen eleman sayısına rağmen görev yapmayan, telefonda, sosyal medyada gezinen çalışanların nasıl disipline edileceği de merak ediliyor. En çok şikayet edilen konuların başında personel ciddiyetsizliği geliyor. Görüntülerden de anlaşılacağı üzere başhekimlik bu kötü manzaraya nasıl bir açıklama yapacak bilinmiyor.
Karagözler Camii bu kez hayır içinde oldu. Malatyalı iş insanı Hasan Demir, merhum babasının ruhuna vatandaşlara aşure ikramında bulundu.
Karşı bilinçli, sağduyulu ve ferasetli olmaktır.
Malatyalı iş insanı Hasan Demir vefat eden babası Behçet Demir'in ruhu için Kernek Karagözler Camii'nde 2000 kişilik aşure kazanları kaynattı. Kernek Karagözler Camii'nde cuma namazı sonrasında düzenlenen aşure hayrında kazanlarla kaynatılan 2000 kişilik aşure vatandaşlara ikram edildi. Cemaatin ve mahalle halkının yoğun katılım gösterdiği ikramda merhum Behçet Demir dualarla anıldı. Hasan Demir yaptığı konuşmada babamın anısını yaşatmak ve onun ruhuna bir hayır vesilesi oluşturmak için böyle bir organizasyon düzenledik. Aşure hem kültürümüzün hem de paylaşmanın simgesidir dedi.
Rahmetli babamın hayrına yaptığım tüm dostlarımız geldi sağ olsun, yalnız bırakmadı. Özellikle Maginder Başkanımız Salih Karademir başkanımıza yanımızdaydı. Tüm dostlarımıza, gelen tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Aşure ikramına Malatya'nın tanınan isimlerinden Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Başkanı Salih Karademir de yer aldı. Karademir aşure dağıtımına bizzat katılarak vatandaşlarla yakından ilgilendi.
Kıymetli Malatyalılar, bugün Cuma namazını Kernek Karagözü Camii'nde eda ettik. Akabinde de burada Hasan Demir kardeşimizin babası Behçet Demir için verdiği aşure programına katıldık.
Ben buradan Hasan Demir'in ve ailesine bu güzel anlamlı organizasyonu yaptıkları için teşekkür ediyorum. Aşure her zaman söylediğimiz gibi bu Muharrem ayının bir sembolüdür. Bizim için kutsal bir organizasyondur. Aşure birliğin, kardeşliğin, beraberliğin temsilini simgeler. Biz Muharrem ayında aşure dağıtımına biz de burada katkı sağladık. Şimdiden buradaki tüm vatandaşlarımıza afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Malatya'mız zor günler geçiriyor ama devletimizin katkılarıyla, devletimizin büyüklüğüyle burada Malatya'mız yeniden toparlanıyor. Bizler de Malatya'mızdaki vatandaşlarımızın moralini yükseltmek için, motivasyonunu yükseltmek için yanlarında olarak sürekli şehrimize destek vermeye çalışıyoruz. Bugün de bu anlamlı organizasyona katılım sağladık. Bu hayrı yapan Hasan Demir kardeşime tekrardan şükranlarımı sunuyorum.
Hasan Demir'in yaptığı hayır edilen dualar ve paylaşılan aşurelerle sona erdi. Vatandaşlar böyle anlamlı bir hayırda bulunmaktan memnuniyet duyduklarını belirterek Hasan Demir'e teşekkür etti.
Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde basın açıklaması yapan Öz Sağlık İş Sendikası üyeleri sağlık çalışanlarının hakları için taleplerini dile getirdi.
Sözleşme hakkımız, söke söke alırız. Sözleşme hakkımız, söke söke alırız.
Malatya'da Öz Sağlık İş Sendikası üyeleri Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde toplanarak basın açıklaması yaptı.
Emekçinin kalkanı toplu sözleşme. Emekçinin kalkanı toplu sözleşme.
Eylemde sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının yaşadığı sorunlara ve taleplerine dikkat çekildi. Sabah saatlerinde hastane önünde bir araya gelen sendika üyeleri pankartlar eşliğinde taleplerini dile getirdi.
Ama 600 bin kamu işçisinin taleplerine kurban pazarlığı şeklinde yaklaşan işverene 1+1 artışla bizlere dalga geçer gibi tekliflerle geldiği masaya işçi yoruldu, işçi geçinemiyor, işçinin omuzundaki vergi yükü ağırlaşıyor, işçi büyüyen Türkiye'den payını alamıyor, işçi düştüğü söylenen enflasyon altında ezilmeye devam ediyor, İşçi sofrasına emek götüremiyor.
Grup adına okunan basın açıklamasında sağlık emekçilerinin uzun süredir ağır iş yükü, düşük ücret ve güvencesizlik gibi sorunlarla mücadele ettiği vurgulandı.
Bizim onurumuzu kırıyor, İnsan gibi yaşama arzumuzu yok ediyor, refaha dair özlemimizi baltalıyor. 600 bin kamu işçisi sadece ve sadece hakkı olanı istiyor. Ama bizim hakkımıza karar verenlerin onurumuzu ayaklar altına almalarına Yüksek sesle karşı çıkıyoruz. 600 bin kamu işçisi aylardır tek kuruş zam almadan hizmet etmeye devam ediyor. Artık bıçak kemiği geçti. Şah damarımıza dayandı. İşçinin dayanacak gücü kalmadı. Vatanımızı, devletimizi seviyoruz ama hakkımız olanı da istiyoruz. İşçinin yüzünü güldürecek tek gerçek, kamu çerçeve protokolünün işçinin talepleri doğrultusunda hemen şimdi imza altına alınması ve toplu iş sözleşmelerinin bir an önce bitmesidir. Hükümetin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın işçinin bu hakkı talebi gelip bunu göreceğine inanıyoruz.
Sendika yetkilileri oturma eylemi yaparken eylem olaysız bir şekilde sona erdi.
Darende'ye bağlı Yeniköy Mahallesi'nde düzenlenen aşure etkinliği birlik ve beraberlik mesajlarıyla gerçekleşti. Vatandaşlar aynı sofrada buluşarak ortak kültürü yaşattı.
Malatya'nın Darende ilçesine bağlı Yeniköy Mahallesi'nde Muharrem ayı dolayısıyla düzenlenen aşure etkinliği yoğun katılımla gerçekleştirildi. Yeniköy Muhtarlığı ve Darende Belediyesi işbirliğiyle organize edilen program, farklı mezheplerden vatandaşları bir araya getirerek kardeşlik ve hoşgörünün güzel bir örneğini sundu. Aşure Günü etkinliğine Darende Kaymakamı Şeref Gülyer, Malkara Kaymakamı Eyüp Kaykaç, Belediye Başkanı Ali Can Bozkurt, Belediye Başkan Yardımcısı Muharrem Apan, AK Parti İlçe Başkanı Veysel Karaman, İyi Parti İlçe Başkanı Ahmet Çakır, daire amirleri ve yüzlerce vatandaş katıldı. Darende Belediye Başkanı Ali Can Bozkurt konuşmasında Kerbela olayına değinerek Hazreti Hüseyin hepimizin Hüseyin'idir. Bu acı hepimizin ortak acısıdır. Şehitlerimizi unutmayalım. Bu tür etkinlikler birlik ve beraberliğimizi pekiştirmeye vesile oluyor dedi.
Önce Darende ilçemizin Şendere mahallesinde aynı şekilde bir aşure etkinliğinde bir araya geldik canlarımızla. Bugün de Yeniköy bölgemizde Yeniköy muhtarımızın ve Yeniköy halkımızın davetleriyle yine canlarımızla beraber bir aşure sofrasında buluştuk. Kerbela hepimizin acısı. Hazreti Hüseyin hepimizin Hazreti Hüseyin'i. Canlar kurban onlara. Onlar dini için, vatanı için, geleceği için canlarını bu yolda şehit verdiler.
Geçen hafta 12 tane evladımızı yine şehitlik uğruna uğurladık. Şehitler bitmez bu topraklarda. Allah için, vatanı için, dini için, namusu için ölen bütün şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum.
Etkinlikte söz alan Darende Kaymakamı Şeref Gülyerse, Aşure Günü'nün anlam ve önemine vurgu yaparak Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetini anmak, geçmişimizin mirasını yaşamak açısından çok kıymetli. Rabbim dostluğumuzu ve kardeşliğimizi daim eylesin. Bu kültürü yaşatan herkese teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
Sofralarda bizleri kabul ettiğiniz için, bizler Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetinin yıl dönümünde bir araya geldiğimiz bu sofralarda bize Ehl-i Beyt mirasını hatırlattığınız için ben sizlere sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu birliğimizin, beraberliğimizin, uhuvvetimizin, kardeşliğimizin ilelebet kıyamete dek devam etmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Rabbim bu topraklara birlik, beraberlik dışında başka acılar nasip etmesin inşallah. Belediye Başkanımızın bahsettiği gibi bizler Hazreti Hüseyin Efendimiz'den bize miras kalan şehitlik mertebesi, seyitler ve şehitler piri olan Hazreti Hüseyin Efendimiz'den bize kalan bu miras bu topraklarda yaşamakta. Daha dün, 3 gün önce 12 şehidimizi bu toprakların bekası için toprağa verdik. Rabbim rahmet eylesin, makamlarını âli eylesin inşallah.
Aşure ikramının ardından birlik ve beraberlik dilekleriyle program sona erdi.
Aziz gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizin aziz ruhları hakkı için.
Mahalle muhtarı Zihni Dönmez ise Yeşilyurt Belediyesi'ne teşekkür etti.
Yeşilyurt Belediye Başkanımız İlhan Geçit, Belediye Başkanımız, Temizlik İşleri Müdürü ve ekibiyle beraber güzel bir çalışma yapıyorlar. Dezenfekte şeklinde yıkayarak mahallemizin bütün sokak ve caddelerinin temizliğini yapıyorlar. Ve ağaç diplerinin de otlarını aldırarak güzel bir görünüm sağladı. Bundan dolayı değerli başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum.
Bir apartmanın altındaki depoda çıkan yangın paniğe neden oldu. Mobilya malzemelerinin bulunduğu yangın itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle büyümeden söndürüldü.
Battalgazi ilçesine bağlı Turgut Özal Mahallesi, Mihenk Caddesi üzerindeki bir apartmanın alt katında bulunan bir depoda yangın çıktı. Mobilya malzemelerinin bulunduğu depoda çıkan yangın kısa sürede dumanların yükselmesine neden oldu. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler 3 araç ve 10 personelle yangına müdahale etti.
Ekiplerin hızlı ve etkili müdahalesi sayesinde yangın büyümeden kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın sırasında apartman tahliye edilirken içeride mahsur kalan engelli bir vatandaş itfaiye ekipleri tarafından balkondan girilerek kurtarıldı. Sağlık ekiplerine teslim edilen vatandaşın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Takvimlerimiz 11 Temmuz Cuma gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizde huzurlarınızdaydık sevgili izleyenler. Yarın tekrardan aynı saatte buluşmak dileğiyle mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.